Oyun Dunwall adlı liman şehrinde geçer. Şehir veba nedeniyle halkın büyük kısmını kaybetmiştir. Sokaklar fare sürüleriyle doludur. Yönetim zayıflamış, otorite çökmüştür. İmparatoriçe Jessamine Kaldwin sarayda düzenlenen bir suikast sebebiyle öldürülmüş. Tahtın tek varisi olan Emily Kaldwin suikasttan hemen sonra kaçırılmıştır. İmparatoriçenin baş koruması Corvoattano olay yerinde bulunur. Suikastın faili olarak gösterilir. Yargılanmadan hapse atılır. Corvo kısa süre sonra idam edilecekken kaçırılır. Kaçıştan sonra The Outsider adlı doğaüstü varlık Corvo ile iletişime geçer. Ona insanüstü güçler verir. Corvo'nun temel hedefleri, suikastı planlayan kişileri tek tek bulmak, Emily Kaldwin'i kurtarmak, tahtın tekrar meşru varisine geçmesini sağlamaktır. Bunun gibi içerikler için abone olmayı unutma.